Spring 2012 Mat101 dersinde çıkan soruların sonuncusu. Yine first midterm sorusu, soru 6. True or false demiş. If f and f plus g are continuous functions at point A, then g is continuous at A. Justify your answer. Doğru veya yanlış diyeceğiz aşağıdaki açıklamaya. Diyor ki f ve f artı g continuous fonksiyonsa, sürekli fonksiyon ise A noktasında, bu durumda g de continuous function'dır. Yani sürekli bir fonksiyondur ve cevabınızı justify edin demiş burada. Şimdi f ile f artı g continuous bir kere bu söylenen şey true. Onu baştan söyleyelim. Zaten en başta bunu yazmamız gerekiyor. Şimdi burada şunu söyleyeceğiz. İki tane continuous function'ın difference, yani farkı da continuous'tur. Dolayısıyla şunu yazmanız lazım. The difference of two continuous functions is continuous too. So diyeceğiz. Demek ki g fonksiyonu neye eşit o zaman? F artı g continuous function'da. F de continuous function. Dolayısıyla continuous iki function'ın difference'ı da continuous olacaktır. Dolayısıyla g fonksiyonu da continuous'tur diyoruz. Şimdi şunu söyleyeyim bu soruyla alakalı. Şimdi birkaç şeyi çözdükten sonra galiba 2013 ve 2012'leri çözdüm. Şunu fark ettim. Bazı yerlerdeki ispatları ayrıca yapmam gerekiyor diye düşündüm ki mesela bu soruyla alakalı f ve g fonksiyonları eğer continuous'sa f artı g'nin, f eksi g'nin, f çarpı g'nin veya k bir sabit sayısı k çarpı f'in de continuous olduğuna dair bir ispat yapmam gerekiyor. Bunu ayrı bir video olarak yapacağım. Bunun dışında sıklıkla sordukları bazı soru tarzları var. Buralarda gerekli bir takım ispatlar var. Yapacağım bu ispatların da linklerine bu videoların altına koyacağım. Mesela f artı g, f eksi g ve f çarpı g ile alakalı yapacağım ispat videolarının linkini bu videonun altına atacağım. Bu yazdığınız normalde sınav için yeterlidir. Onu da söyleyeyim. Ama ekstra bazı ispatları bilmenizin faydalı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda 2011 yılında çıkmış olan First Midterm soruların çözümünü de yapacağım ayrıca arkadaşlar. Hoşçakalın.